Herkese merhaba. Bugün BritCare Cocco Kedi Maması ile ilgili deneyimlerimi paylaşacağım. Biz bu mamaya geçmeden önce bir senedir Royal Canin kullanıyorduk. Ancak içeriğine baktığımızda bizi çok fazla tatmin etmedi. O yüzden internetten içinde işlenmiş et olmayan ya da hayvansal protein yazmayan açık içerikli bir mama aramaya başladım. İlk seçeneğimiz ND'ydi ama bir kere ben kedime ND mama vermiştim ve çok fazla hoşuna gitmemişti. O yüzden BritCare'i denemek istedim. İçeriğine bakacak olursak gördüğünüz gibi ördek eti, somon ve tavuk olarak belirtmiş açık açık. Aynı zamanda somon yağı da varmış içerisinde. Diğer içeriklerine durdurup bakabilirsiniz. Ben önemli olan birkaç tane söyleyeceğim. Burada vitamin A, D, E ve C var görüyorsunuz. Taurin miktarı da 2300 gayet iyi. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela Royal Canin'de 1000'di bizim önceki kullandığımız. Markalardaki diğer mamaların da aynı. Yani 1000 ve 1000 civarında hep. 2300 gayet iyi. Aynı zamanda ND'de de 4012 en yüksek olan zaten. Bundan sonra da ND'yi denemek istiyoruz. Onu da yine çekerim videosunu. Omega 3, Omega 6 hepsi var yani. İçeriğine sizin de kendi kedinize göre bakabilirsiniz. Mesela benim kedim için bazı maddeler var. İçerisinde onlar olduğunda kedim o mamayı yiyince kanlı ishal olabiliyor, kabızlık yaşayabiliyoruz. O yüzden kendiniz bakmanızda fayda var. Taneleri de bu şekilde. Ben sabah bir bu kadar bırakıyorum. Akşam da bir bu kadar veriyorum. Hani öyle kedim iştahla yemiyor. Mesela şu an mama kabında mama var ama gelip yemiyor. Acıktığında yavaş yavaş yiyor. Sabah akşama bölme sebebim de bir veterinerin canlı yayınında dinlemiştim. Yiyecek misin? Gel. Canlı yayında izlemiştim. Sabah böyle hepsini birden yemesin ya da uzun süre bir mama yiyişi olmasın, aç kalsın demiştim. Evet, gördüğünüz gibi yemeyip gitti. Olumsuz yönlerinden bahsedecek olursak dediğim gibi hani iştahla yemiyor. Sadece acıktığında gelip yiyor. Yani mesela bütün gece maması yoktu önünde. Şimdi sabah koydum gelip yemedi ama iyice acıkınca gelip yiyecek. Olumsuz ilk yönü bu. İkincisi mamanın kendisinde ağır bir koku var. Ya bu tabii ki gerçek et olduğundan kaynaklanıyor. Bununla ilgili bir sıkıntım yok. Ama dışkı kokusu da yapmaya başladı. Böyle ağır bir koku yapıyor ama aslında çok da önemli değil. Çünkü dışkının kıvamı iyi. Hani kabızlık ya da ishal yapmadı. Gayet rahat bir şekilde tuvalete çıkabiliyor. O yüzden kokusunu şu an çok umursamıyoruz. Bundan sonra dediğim gibi bir de ND'yi deneyeceğim. Onda da aynı hani iyi özelliklerini görürsek ve bu kötü özelliklerinde de azalma yaşanırsa ondan da devam edebiliriz.